Al oğlum. Al oğlum. Al gel oğlum, gel gel gel. Al gel bakalım. Gel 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 gel. Gel.
O uymadı ona. Tehlikeli.
Evet kardeşim. Bu da dişi. Adamcı mı bu?
Değil.
Değil değil mi? Sen bunların üçüne bakıyorsun.
Aynen.
Dağda da keçiler var ileride.
Aynen.
Senin isim neydi?
Ethem.
Ethem kardeş. Ethem kardeş, sakal stilini çok beğendim.
Her zaman böyle.
<laughs> Kaç yıldır böyle diyordun?
20.
20 senedir böyle. Burası hangi köydür?
Saltepe köyü.
Saltepe.
Saltepe.
Burdur'un Yeşilova'nın Saltepe köyü.
Yeşilova. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, Ethem de bunları besliyor. 3 tane. Şimdi bunun soyu neydi Ethem?
Bu Turgay'ın Bedo'nun oğlu.
Evet.
Bu da İpek Mehmet'in Sarı'nın kızı.
Sarı'nın kızı. He. Büyük Sarı'nın kızı.
Bu da bir arkadaşın hediye geldi yeni.
Evet. Bu da adamcıl, bu da bayağı.
Güzel, güzel sağlam. Biraz adam yıkıldı.
Şurada kopaylar var.
Aynen. O kafaya benim.
Bakalım bu kopaylara.
Bakalım.
Avda kullanıyorum bunları.
Evet.
Ne avına gidiyorsun?
Tavşan.
Tavşan avına gidiyor. 4 tane değil mi?
Tavşan.
Bunlar hep kardeş mi?
Kardeş.
Maşallah. Niye burada duruyorlar şimdi? <laughs>
Ya kapattığı yer güneş görmüyor biliyor musun? Burası güneş görüyor la.
He, biraz güneş görsünler diye.
Aynen.
Anam anam anam, kopaylara bak ya.
Bunlarla tavşan avlıyorsun ha Ethem.
Bunlar seneye hazır.
Seneye hazır mı? Bu kaç yaşında şimdi bunlar?
Bunlar da 4 aylık.
4 aylık mı?
4 aylık.
Öyle mi maşallah? He, bunlar daha yavru.
İki dişi iki erkek.
Bunların anneleri nerede?
Onlar o yanda akıllı.
Ona da bakalım mı annelerine?
Anne gelen mi?
He.
Daha gelelim öyle.
Tamam. Gel. Aferin. Aferin. Gel. Bunlar da tavşancı kopaylar arkadaşlar. Gel. Aferin. Aferin. Çekelim ya. Bu da anneleri mi?
Anne. Bu 20 senelik ırk.
Öyle mi?
Aynen.
Görev yapıyor diyorsun.
Yapıyor.
Ondan dolayı bu ırktan besliyorsun yani.
Aynen.
Üretiyorsun.
Çok şahane.
Tavşan avında 10 numara.
Hiç boş yürümez.
Hı hı.
Yani kovması, kaldırması çok güzel yani.
Öyle mi? Şimdi bu kaldırıyor tavşanı. Sana gösteriyor.
Çeviriyor. Çeviriyor.
Çeviriyor sana doğru. Kovalıyor, getiriyor.
Yaralarsan yakalıyor.
Evet.
Yemez.
Hı hı.
Yalnız böyle.
Bunların şeyleri yiyenler de var mı? Görev yapmayanlar.
Var.
Vardır illa ki.
Aynen.
Sen bilirsin.
Yani her köpek gibi olmaz yani.
Doğru söylüyorsun. İlla ırkı sağlam olacak.
Aynen.
Maşallah.
Mesela bunlar çıkıyor, bunlar yavruları.
Bunlar da yavruları.